Sevdiğimiz başka bir Karacaoğlan. Yani milletin Yunus Emre gibi devam ettirdi.
Şimdi burada çizdiği şey sınırlar önemli Karacaoğlan'ın. Yani bir aşk yaşıyor ama bir de ufuk çiziyor saydığı illerle. Yani e, İngiliz'den, Buhara'dan Hindistan'a kadar bir ufuk çiziyor.
Buhara'dan, Hindistan, Hindistan'dan.
Aslında söylediği de bu. Tam olarak e, cem etmiş, şiirin cem olmuş hali bu söylediğim bence.
Eyvallah, eyvallah. Peki. Ee, gene de siz arada bir o antolojiyi anlayacak şiirlerde <laughs> yazın diyor. Efendim, e, soracağım kısmına geçelim bir taraftan. E, sorusu olan var mıdır diye soracağım. E, ilk soru hakkını, eğer sorusu olan yoksa ilk soru hakkını Hakan Arslan Manzara verme geliyor buradan Hakan abi.
Tahmin ediyorum yani.
Evet.
Abi e, neden şiir?
Raşit, yaşı benden büyük.
Yok abi sen
Hangi şairimize tebliğ ettiniz?
İki, ikinizden de istiyorum.
Önce Raşit şey yapsın.
Estağfurullah, hep ben
Benden sekti beyler, buyurun.
<laughs> Tamam. Abi ben neden şiir? Yani ilk, ilk şiirimi lise birde yazmıştım. Bir kızı seviyordum falan.
E tamam, adam bunu soruyordu zaten.
Ne, yok. Neyi? Ha ama neden şiir diye sormadım.
Şiir var, şiir var da şuur yok Hakan abi yani. <laughs>
Yani ondan sonra...
Ondan sonra niye on kuşağı yok diyor. Baksanıza baskın karakterlere. Biri doksan, biri iki bin. Burada aldılar araya. <laughs> Olmaz on kuşağı sonra.
Hayır ama ama şimdi şöyle, o e, neden şiirin şey soru, magazin cevabı. Bir de gerçek cevabı var, o da şu. E, daha sonra lise üçte, lise dörtte, yani liseden mezun olmadan şiirin değerli bir şey olduğunu. Yani okuduğum şiirlerin, büyük şairlerin şiirlerini okudukça e, ne güzel söz söylemiş ya bu adam diye bir duygu oluyor. Hepimizde olan bir şey. Ve e, sözle bize bir şey anlatılabileceğini, yani kelimeler yoluyla, cümleler yoluyla bize bir anlamın intikal ettirilebileceğini ve bu anlamın çok değerli bir şey olduğunu, yani o yazarı, şairi tanımasak da, görmesek de, ölmüş biri, hatta kötü biri, biri, biri bile olsa bize bir şey katabileceğini ben hakikaten hissettim. E bu hani şiir okuyan, şiir okumakta ısrar eden herkesin hissedebileceği bir şey. Ondan sonra da şiirin değerli bir şey olduğunu fark ettim ve ben de yaz- yazmalıyım, bu işe katılmalıyım diye bir duygu oluyor ve yazıyorsun. Sonra dergiye gönderiyorsun. Hakan abi basıyor.
Güzel. Raşit.
Aşağı yukarı aynı ama şöyle, ben sosyalist bir babanın oğlu olarak doğdum, büyüdüm, belli bir yaşa kadar geldim. Babamın kitaplığında Can Yücel, Ahmet Arif, Enver Gökçe, Nazım Hikmet e, şiirlerini çok okurdum o zaman. Yani belki sekiz yaşındayım, yedi yaşındayım, dokuz yaşındayım artık bilmiyorum. O civarlarda çok okurdum. Yani hoşuma gidiyordu. E, Nazım'ın şiirinden hiçbir şey anlamıyordum. Yani o zaman hiçbir şey anlamıyordum. Can Yücel'in şiirini çok iyi anlayabiliyordum. E, çok hoşuma gidiyordu. E, ben de yazayım dedim. Yani ilk şiirimde ben de Galatasaray'a yazdım Hakan abi.
<laughs> Yani bu şekilde ilerledi. Sonra e, şiirin hangi, nerede olursa olsun şiirin bir söz söyleme, e, bir meydanda olma e, aracı olduğunu gördüğüm için zaten yapı olarak da agresif ve yani böyle giden bir yapım olduğu için şiir benim en çok orada kendimi bulduğum yer oldu.
Atara atar, gidere gider dediğin.
Aynen öyle yani. Yani çünkü öyle olmasaydı silahlı örgüt falan olmak gerekecekti şiir yazmasaydın yani.
Eyvallah.
Çünkü onunla şey yapıyorsun yani. Engelliyorsun kendini bir şekilde.
Eyvallah. Silahlı örgüt olmak da seçeneklerden biri tabii yani her zaman. Var mıdır efendim başka soru?
Ee, Ra- Raşit Hocam e, ilhama inanmıyorum demişti ya.
Buyursunlar.
İlhama inanmıyorum derken kasıt neydi? Böyle bir kelime kullandı.
Evet, Raşit'ten sonra buna ben de cevap vermek isterim abi.
Yani şöyle aha.
Siz de gazoz içiyorum mevzusu.
İznin. Eyvallah, ben de cevap vermek isterim abi.
Ahmet Haşim şiir poetikasında şöyle bahsediyor. Şairler sözü Resuller sözü gibidir diyor.
Orada işte duygular yansıması.
E, duygular yansıması olarak değil yani şairler sözü Resuller sözü gibidir ifadesi bir defa ilham dediğimiz mevzu e, bizim olan bir şey değil. Yani bize ait olan bir şey değil. E, ilham, ilham denilen şey vahiy diyemediği için ilham deniyor.
Yani
Yani vahiy de, diyemediği için ilham deniyor. Çünkü Resuller sözü gibidir, şair sözü diyerek e, Fransız sembolizmi, ekspresyonizm, empresyonizm neyse artık veya Hölderlin'in e, şair Tanrı ile insan arasında bir köprüdür sözü e, gibi şairi e, insanın üstüne, insanüstü bir varlık haline getirmek, şiiri de insanüstü, doğaüstü bir söz. Yani ayetin bir altı, yani ayet olamadığı için şiir olmuş demek e, çalıştıkları için ilham inanıyorum. Yoksa şöyle değil, yani ilham dediğim elbette ki sokakta bir şey görüyorsun ve o seni etkiliyor. Ama bu ilham değil. İlham dediğimiz mevzu müphem ve e, belki ladini bir şey. O yüzden ilhama inanmadığımı söyledim. Yani şair, bu inanışa sahip Haşim'den gelen bu gelenek ayet demediği için, diyemediği için ilham diyor.
Şimdi ben de Raşit'in söylediklerine bir ek olsun diye.
Bu ne demek?
Şimdi mesela ilhamla ilgili benim de şöyle temel bir derdim var. Ee, bu e, yaptığımız işin bu dünyanın dışında bir iş olduğunu hissettirerek şaire ekstra bir paye kazandırıyor. Yani şair dediğin ilhamla yazar. Yani oturur, duygulanır ve ona e, vahye benzer bir şey ilham olunur. Vahye benzer bir şey ilham olunur. Şair de bu ilhamla biz ölümlülere şiirlerini yazar falan. Bu E, hele benim gibi, Raşit gibi, Elyesa gibi doğrudan halkın kendisi olmayı şeref sayan e, insanlar için kabul edilmesi çok zor bir pozisyon. Ama bu kesinlikle şu demek değil. Elbette e, mesela aramızda işte şairler, şair arkadaşlar var, öykücü arkadaşlar var bugün şu toplulukta. Onların tamamı adına ilham denmeyecek ama mesela bir şeyin tetiklediği, bir şeyi biriktirerek, o biriktirdiği şeyi bir şeye dönüştürerek falan yazıyor. Şimdi ilhamdan kasıt buysa hepimiz için, yazan herkes için ilham geçerli ama ilhamdan kasıt Ahmet Haşim'in söylediği gibi daha yukarıdan bir şey geliyor bize, kalbimize ilham oluyor. Biz de onu böyle neredeyse ayete benzer şekilde, ayetlere benzer şekilde kağıda geçiriyoruz. Böylelikle insandan az yukarıda, yani geçtik halktan yukarıda olmayı, insandan az yukarıda bir payemiz var. Durumuysa o berbat bir şey, bunu kökten reddetmek lazım. Yani ilham derken kastettiğimiz şeyi netleştirirsek iyi olur abi. Aksi halde e, kesinlikle yani Ahmet Haşim'in kastettiği manada ilhama kesinlikle inanmıyorum. Hatta inanmanın itikadi bir probleme yol açacağını düşünüyorum. Allah muhafaza.
Ben
Şöyle diyebilir miyiz? Üstad Said Nursi'ye risaleler yazılıyor. Mesela kulağıma fısıldıyorlar derken. Oradaki ilham o muydu yani?
kim fısıldamış?
Ya onun kulağına abi yani sayı şimdi şöyle
Yani Risale-i Nurlar yazılıyor ya mesela.
Kim yazılıyor?
İlham yoluyla melekler tarafından ilham edildi benim kalbime
Öyle mi diyor?
Tabii.
ben ben buna ben buna da itiraz ediyorum abi.
Teyit edemediğim için şu an.
Buna da itiraz ediyorum. Şimdi bana yazdırıldı meselesi gelenekte çok köklü bir meseledir. Gerçekten de mesela sadece Bediüzzaman Said Nursi için değil, İbn Arabi Hazretleri de bunlar bana yazdırıldı diyor. Bunlar bana yazdırıldığı ben temel bir motivasyon kaynağı olarak değerlendiriyorum. Yani bunlar bana Allahü Teala tarafından ilham edildi e, denmek yerine bir sorumluluk olarak bunları yazmam bana söylendi olarak anlamaya, algılamaya çalışıyorum. Öteki türlü algılayacaksak yani e, Bediüzzaman Said Nursi e, ha?
Öteki türlü söylediği açık değil mi? Öteki türlü söyledikleri açık değil mi? Mevlana'da da var. Yani yazdırıldı demek yukarıdan yazdırıldı.
Ya bunlar bana yazdırıldı kısmını Hakan abi, yani ben vahyin, yani vahyin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le birlikte bittiğini düşünüyorum. O vahyin, yazdırılma vahyinin yani. Ama şu, e, biz e, kulumuza sürekli vahyederiz de deniyor ya ayet-i kerimede.
Yani ha?
Arıya vahyederiz abi.
Tabii arıya, kulumuza, hani kula vahyederiz. Oradaki vahiy ben hep şöyle anlıyorum. Mesela bir ayet yeniden bugün itibariyle bize iniyor olabilir. Yani mesela ey örtülere bürünen kalk ve uyar ayet kelimesi bu gece aramızdan birine yeniden vahyedilebilir. Ben biraz bana yazdırıldı meselesini, geleneği böyle değerlendirmeye yatkınım. Aksi takdirde Hazreti Mevlana'yı da İbn Arabi Hazretleri'ni de Bediüzzaman Said Nursi'yi de taca atmamız gerekecek aksi takdirde. O yüzden böyle anlamaya, böyle tefsir etmeye yatkınım.
Yani ilhamla vahiy arasındaki farkın ne olduğunu aslında tespit edilmesi gerekiyor değil mi? Yani ilhamla vahiynin arasındaki farkı açıklayamıyoruz. Öyle bir şey yok yani. Nasıl açıklayabileceğimizi ben bilmiyorum. E, ne, ne olduğunu, yani ilham denilen müfhem kavramın ne olduğunu bilmiyorum. Yani tam kelime manasıyla da bilmiyorum. Söz lügat manasını da bilmiyorum açıkçası. Fakat vahiy ile arasındaki farkı da herhangi bu zamana kadar bir okuduğum yerde görmedim. Açıklan, nasıl açıklandığını.
İlhamla vahiy arasında bir zıtlık, fark değil de yani ilham da vahyin yollarından biri diye malum açıklanıyor.
Tabii hep öyle.
Dolayısıyla hani bir tarafa vahiy, bir tarafa ilhamı, şöyle bir tarafa vahiy, bir vahiyi, bir tarafa da şairin sözünü koyabiliriz. Öyle belki bir farktan bahsedebiliriz. Bir de ben şey diyeceğim, yani gelenekte bu benden değil bir tevazu olarak da söyleniyor. Sadece hani şairi kutsamak için ilham değil, o ferdi, şiir yazan ferdi kutsamak için ilham değil, e, yazdıklarım benden değildir diye bizzat o
Acziyet
O metin, o kitapların metinlerin hepsinde de zaten bir e, isti şey vardır.
kutsamadan kaçmak için de kullanılıyor.
Yani e, tövbe vardır yazarken. Yani e, Allah dostları veya Veliyullah o metinleri kaleme alırken önce bir e, estağfirullah der yani e, hata
ve minallahi tevfik, başarı Allah'tan.
başarı Allah'tandır, tevfik Allah'tandır der ve e, tövbesini eder ilk başta eseri yazdığında yanlışından dolayı.
Peki ben hakikaten öyle bir yargıyla değil, böyle aklıma geldiği gibi konuşuyorum şimdi. Şeyde de çok bireysel bir taraf yok mu? Çalıştım, her şey yaptığım her şey bana ait. Edebiyat, sanat için söylüyorum bunu.
Enaniyet.
Burada da çok modern bir bireysellikten bahsetmiyor muyuz?
Al sana, al sana o zaman taş gibi bir kavram abi, inayet. Al sana taş gibi bir kavram.
Bir de kim ne için çalışıp çabalarsa ona çalışıp çabaladığından ziyadesi verilmez.
Yani
Tamam, çalışıp çabaladığın için ilham verilir sana.
ama şöyle abi, şöyle ben yaptım diyen, ben yaptım diyen ateşteki yerini hazırlasın abi. Tamam mı?
Hayır, çalışıp çabaladığın için ilham verildi sana işte.
Aykut Bey şöyle.
İstidat verildi, ilham değil.
Aykut Bey şöyle, güzel tartışma bu. Ben öyle bir katkı, şöyle bir katkı yapayım.
Bunların şiirle alakasını göremiyorum.
Ben yaptım diyen ateşteki yerini hazırlasın. Sen yapmazsın. Sen yapmaya gayret edersin. Allah Teala sana inayet eder abi. Bu böyledir. Gelenek bunu böyle çözmüştür yani. Sen gayret sarf edersin. Tıpkı şey gibi, e, seferden sorumlu olmak gibi.
Yani neticesinin başarılı olup olmayacağı meselesiyle yükümlü değilsindir. Sen gayretle yükümlüsündür. Ha ama şurası kesin, e, hani e, şeyse, gayretin ne yöndeyse, yani ehl-i sünnet olmanın şahane yanlarından biri de budur.
Yok.
E, Fıkıh Meclisi programımıza hoş geldiniz. <laughs> Ehli sünnet olmanın şahane şeylerinden, e, çözümlerinden biri de budur. Sen e, yeteri kadar istersen Allah-u Teala senin için onu yaratır abi.
Abi şöyle hani bu kadar şairin arasında söz söylemek düşmez bana ama çok deneyimlediğim bir şeyi söyleyeyim.
Ha? Tabii tabii tabii.
Ee, bakıyorum yazdıklarımda benden, benim yapabileceğimden fazlası var gibi hissediyorum bazen. Bir takım, hepsinde değil ama
Tabii işte o inayet abi. Kapa gözünü şükret Allah'a yani.
Enaniyet.
ee, enaniyet mi?
Enaniyet yani benlik duygusu. Ben yaptım, ben ettim.
İşte ama orada ben yaptım demek için
İnayet, inayet,
İnayet, inayet abi.
demiyorum ki.
inayet. Yardımdan bahsediyoruz, inayetten bahsediyoruz.
İnayetten bahsediyoruz abi. Yani sen mesela ben de ya bunu ben mi yazmışım?
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Sedat da dahil oluyor itikadi tartışmalar.
Enaniyet.
Bir şey söyleyebilir miyim? Yani bu tartışma zaten ben Mahmut Erol Kılıç'ın Sufi ve Şiir kitabını okurken görmüştüm. Şuara suresi var zaten şairlerin şairlerin bahsedildiği Kur'an Kur'an'da şairlerden bahsediliyor. Hani onlar yapmadıkları, e, söylemeyecekleri evet söylerler diye geçiyor.
Ne? Ya.
Bu Kur'an'da bile bahsediliyor. Boşuna tartışma.
Şöyle abi, ona hemen ben müdahale edeyim, cevap vereyim. Ee, şair ve e, Kur'an ve şair ve hadis iliş
Aykut abi seneye bize böyle komple fıkıh meclisi yazar mısın abi?
Meclis dediğin böyle olur.
şair, hadis ve şair e, Kur'an ilişkisi üzerine biraz okuma yaptım.
Keşke fıkıh olsa abi, fıkıh.
E, hadisleri bilhassa e, sahih hadisleri tespit ettim. Şu ana kadar yirmiye yakın şiir ve şairle ilgili hadis tespit ettim. E, bunların on beş tanesi, e, on beşe yakını, böyle bir oran, on beşe beş civarında oran, şairden ve şiirden övgüyle bahsediyor. beş tanesi e, şairden ve şiirden olumsuz manada bahsediyor. Hemen bunu da özelliklerini kısaca söyleyeyim. E, şiirin, Allah Resulü Aleyhisselam şiirin hikmetli söz olduğunu söylüyor. Doğru söz söylemesi gerektiğini söylüyor. Yani yalan konuşmayacak diyor. Şiir asabiyet yapmayacak diyor. Şiir gavura karşı, yani kafire, müşriklere karşı savaşacak. E, bir tarafta durulan e, şair ve şiir özellikleri bunlar. E, hatta e, Hasan bin Sabit'e ben de bahsetmiştim, yazmıştım yani. Hasan bin Sabit'e söyle Hasan diye başladığı e, hadis-i şerifi var. Yani sözü var. E, müşriklere bir şiir söyle. De. Şüphesiz şiir onların tepesine inen bir oktan daha ağır gelir onlara diyor, şiirden bahsediyor. Olumsuz manada e, ki hadis-i şeriflerde de yalan söz söyleyen, asabiyet yapan ve e, müminlere savaş açmış şiirin ve şairin yerinin cehennem ve ateş olduğunu söylüyor.
Yani şimdi Yunus Emre'den örnek verecek olursam Yunus'un bütün divanı neredeyse bir gecede çıkmış. Tapduk, hadi bizim Yunus söyle demeye başlamış. Derya gibi sözler dökülmüş ve bir divan ortaya çıkmış yani.
Ama abi ondan önceki on yedi yılı ne yapacağız?
Hani şey, Kur'an
Yani mesela
on yedi yıl
yok.
İbn, İbn
Bir gece artı
Ama
Arabi diyelim yani şöyle, şöyle, şöyle çok güzel oldu bugün, çok bereketli oldu işin şu kısmı.
olsun.
Mesela İbn Arabi Hazretleri için söylüyorum. Mektubat şeyi e, Fusus'u yazmadan önceki otuz beş yılı ne yapacağız?
abi ben şunu demek istiyorum.
Yani anlatabildim mi?
Hani Cumhuriyet'e kadar e, bir şiir ve şair şeyi var. Ben de kendimce biliyorsun okumaya çalışıyorum. Fakir diye bir şey var. Yani o dervişlik, fakir yazdı ya da yazdırdılar, mütevazilik. Çünkü baktığımız bütün şairlerin bir naatı vardır, bir münacatı vardır. Divandan önce yazdı. Biz modern şairle yani eski şairi karıştırıyoruz. Yani ilham kaynağı, ilham şeyi. Bence bu, bunu tartışmak gereksiz.
Yani ya- yazdırıldı, yazdırıldı tevazudansa problem yok. İlhamdan diyorsa orada sıkıntı var.
O, yani ben, ben yazdım diyemez Cumhuriyet dönemine kadar bir şair.
Onu demek istiyorum. Ha.
Yani
Onu diyorum yani o ama ilhamla yazdığı, ben ilhamla yazdığı diyorsa o sıkıntı.
Evet. Fakat Nicabi söz isteyen tek yok. Abimiz de Nicabi söz istedi. Nicabi söz isteyen tek dinleyicimizsin Hakan abi.
Şimdi bir kere klasik şiirde fahriye diye bir şey var. Fahriye. Şairin kendini övdüğü bir bölümdür o kasidelerde. Yani paşayı övmek için, yani ya da padişahı övmek için, e, hatta e, Allah Resulü'nü övmek için şiir yazar şair, şiirin sonunda kendini över. Klasik şiirde e, tevazu yoktur.
Aslında şairliğini övüyor değil mi abi? Yani
Marangozunu övmüyor tabii şair.
Söz söyleme kabiliyetini, bu konudaki işte verdiği emekleri ve aldığı sonuçları övüyor.
hı, evet.
Mesleki bir şey o zaten. O kişinin ahlakıyla ilgili değil. E, tevazu o anlamda zaten iyi bir şey değildir yani. Şey gibi yani hani e, futbol örneği verecek olursak yani defans ya da orta oyuncusu değildir yani. Direkt forvettir, gol atan adamdır şair. Yani kültür içerisindeki pozisyonudur. Yani dervişle aynı kişi de olabilir. E, Şeyhülislam dahi olabilir ya da fakih olabilir. E, hayatında çok olgun bir hayatı vardır. Fakat çok e, böyle çılgın bir şiiri olabilir.
Çılgın bir şiiri var.
E, Baki Efendi de mesela öyledir yani. Kazasker olduğu halde şiirleri çok şeydir yani. Hani açık.
Çılgınca.
Ben şeyi diyecektim. Aslında onun için söz aldım da e, Sedat'ın söylediği tevazudan yola çıkarak o cümleyi kurdum. Şimdi e, Hilmi Yavuz'la yakın olan e, Vural Bahadır Bayral'ı bilirsiniz. seksen kuşağından bir şairdir. Bu ilham vahiy meselesinde doğrudan doğruya yani seksen kuşağından bazı şairler, Vural Bahadır Bayral bir anlamda onların sözcüsüdür. Onların söylediği şey şudur. Şair vahiy söyler. Nettir yani bu konuda.
Tecdid-i iman gerekir abi.
Hiç e, o zaten hani bunu da yani biz bu konuda böyle bir yerden bakıyoruz fakat on, onların bakış açısı da budur.
Tecdid-i iman gerekir. Kelime-i şehadet gerekir. Ee, usulünce kelime-i şehadet gerekir yani.
Yani, yani seksen kuşağından gelen bir şey bu. Yani şiirin dilin üzerinde bir yerde olduğunu kabul ediyor.
Fakat şunu söyleyerek bitirmiş olalım abi. Allahü Teala'nın doğrudan şairleri tehdit ediyor oluşunda hep şöyle bir şey olduğu yazılır, çizilir. Sözün etkisi bakımından, üretimi bakımından değil haşa ama etkisi bakımından Ee, vahiyden sonra şiir gelir denir hep. Sözün etkisi bakımından. Yani bir şeyi şiir olarak söylemek bakımından, yani bir şeyi söz olarak söylediğindeki oluşturacağı etki bakımından vahiyden sonraki en etkili söz şiirdir. Orası tartışmasız. Ee, o yüzden de Allah-u Teala doğrudan onlar yapmadıkları şeyi yapmış gibi söylerler ve vadilerde başıboş şekilde dolaşırlar diyerek şairleri e, önce aşağılar, onları ateşle e, korkutur, ardından da istisna yapar. İlahi şeye uygun olarak, ilahi e, kelam mantığına uygun olarak öyle diyelim, ardından da istisna yapar. Dolayısıyla e, şey, hani sözün etkisi e, tevazu kaldıracak bir şey de değildir bir süre sonra. Çünkü e, çok meşhur bir Arap şiirinin girişi onunla bitmiş olsun. E, sık sık söylediğim şey. E, ha karnına bir mızrak saplanmış, ha e, olmuş sözümün hedefi diyor bir Arap şair. Nasıl fark etmez? Çünkü birazdan e, her iki durumda da anası ona ağlayacak. Yani ha bir kargı yemiş, karnına bir mızrak yemiş, ha birazdan benim ona söyleyeceğim mısraları e, yemiş karnına, fark etmez. İki durumda da anası ona ağlayacak diyor yani. Etki, sözün etkisi bakımından durum budur. Bir duyuruyla bitirelim.
Zaten abi soruyu soruyan abi de kaçtı, ortalığı karıştırdı gitti.
Kaçtı gitti abi. Evet, şu anda fark ettim.
Yo, abinin işi vardır. Biz ne güzel bir hakikat şey oldu abi. Müsademeyi efkardan mı diyorduk?
<laughs> Yok estağfurullah.
Bariayı hakikat mi doğar diyorduk? Eyvallah. Efendim yirmi bir yirmi beş Mart tarihleri arasında ikinci Uluslararası Zeytinburnu Öykü Festivali yapılıyor. Zeytinburnu'nda yirmi beşi yerli, onu yabancı, otuz beş öykücü yirmi bir yirmi beş Mart tarihleri arasında Zeytinburnu'nda olacak. Çok güzel oturumlar, güzel öykü okumaları, hatta güzel sunumlar var. Benim mesela çok büyük bir merakla beklediğim sunumların başında paneller var, çok güzel ama genç öykücü arkadaşlar, henüz kitapları da yayınlanmamış genç öykücü arkadaşlar önemli Türk öyküsünün önemli isimleri hakkında tebliğler hazırladılar. Sabahattin Ali, Sait Faik, e, Rasim Özdenören, Mustafa Kutlu ve Feyyaz Kayacan. Beş öykücü hakkında sunumlar hazırladılar. Her gün bir tane mi olacak? Bir oturum.
Hepsi bir oturum, bugüne etkilerini özellikle konuşacaklar.
Aa, bir oturum.
En azından onu istiyorum.
Mesela onu büyük bir şeyle, merakla Bekliyor olacağım o oturumu. Böyle şeyler var. Bir de yirmi bir Mart'ta açılış gecesi var. Açılış gecesinde de e, Erkan Oğur konser verecekmiş. Benden duymuş olmayın. E, öyleymiş yani. Peki. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Raşit çok teşekkür.
Evet.
Elyesa çok teşekkür.
Biz teşekkür ederiz abi. Ayağınıza sağlık.
Sedat Baba çok teşekkür. Seni azar edelim. Vaktimiz bak o aşağıdan zaten bitti diyor yani. Eyvallah. Ee, gelecek ay e, Güven Adıgüzel'le karşınızda olacağız inşallah şiir meclisinde. Hoşça bakın zatınıza. Eyvallah.